Merhaba arkadaşlar, selamlar. Yeni bir blackjack videosunda karşınızdayız. Bugün masaya karşı oynayacağız. Öncelikle şöyle oturalım arkadaşlar. 7. diyor bakın, uğursuz uğursuz rakam bakalım. Uğurlu mu gelecek, uğursuz mu gelecek göreceğiz. Minimum bahis 200 TL. Chat'i de açalım bir yandan ve oyunumuza başlayalım. Haydi bakalım. Şöyle 40 TL'de yan bahis alalım. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Şöyle bir yoklayalım önden. Duruma göre bahisimizi arttıracağız. Geçmişe bakarsak millet zarar etmiş arkadaşlar bakın.
Bol şans herkese. İyi kazançlar. Yine iyi yırttınız. Evet. Burada da karşımız <laughs> 13'te. Bir saat konuştu konuştu, sonra dedim ki ben zaten çıkıyorum. <laughs> Bir anlamı kalmadı konuşması. <laughs>
<clears throat> Yerde düşük var bakalım.
Kararımız onda.
Kart istesek mi istemesek mi? Şöyle bir
Zaten oldu. Ben aldım. Soru. Ne? 20.
büyük geldi. Ben kart isteyeceğim. Bakın. Büyük geldiği için istedim. Evet, şimdi kalacağım. Evet, şu an bekleyelim bakalım arkadaşlar. 14 24. Güzel.
Basın kazanacağız.
Güzel, herkes kazandı. Hepimiz kazandık. Gayet güzel. Hadi biraz arttıralım bahsimizi. Niye böyle bir şey oldu? Hemen evet, arkadaş yeni gelmişti, hemen değişti. Niye böyle bir şey oldu anlamadım. İlk defa gördüm bu kadar hızlı kurpiyer değişimi. Bir selam verelim Mina'ya. Beraberdik diyelim.
Merhaba. Ama Mina değil, Nina. Evet, hatırladım Türkleri. Hoş geldiniz. Bol şans. Şimdi bu masada mı devam edeceğiz?
Evet, bizi hatırladı.
Evet. Şimdi geldi buna mı? Parayla karşı oynuyoruz. Yeni gelmiş. Serkan Bey, memnun oldum. Oo, namus. Hoş geldiniz masamıza. Nasılsınız? 12.
Hadi bakalım.
11'de bağla.
Hı, 13.
<laughs> Melek yeryüzüne inmiş haberimiz yok diyor. Bak bak bak.
İyiyim. Teşekkür ederim.
Nasıl böyle güzel jestler tabii, bakın nasıl hoşuna gidiyor kurpiyerin.
Sağ olayım. Teşekkür. 13. 15. Fazla.
Cennette de ne işimiz var? Cennette blackjack keyfi arkadaşlar bakın.
Ya siz böyle ben sakin bir var ya. Bir tek değil de yani. En çok onun için seviyorum zaten.
Beni de sev diyelim. Lütfen Mina. Bakalım. <laughs> Evet, 17'de
Yani, yani Nina demezseniz sizi de sevgilim. <laughs> Tekrar.
kalalım.
Neyse. Yalvarırım. Sadece öyle bir şey. Bilmiyorum. Efendim bu turu affedersiniz umarım sonra
Patladık. Ama böyle patlarsak ben seni nasıl seveyim Nina?
maalesef.
Ama böyle olursa nasıl seveyim? Ama böyle diyeyim, yazalım.
Düzeltiyorum şu an ki. Mahkeme vardı o yüzden çıkamadım mahkemeye. Oysa şampiyon olacaktım ya. Neyse yapacağım şanslar. Ay çok şaşırı artık. Ama zaten çok nasıl desem. Ya seneleri ben vermiyorum. Ama yine de like bana
Oo, 20 güzel.
çok fark. Ya bir tane şey verdiler bana. Bir tane kızın çantasını çalmışlar, çalamamışlar da o paraları falan almışlar onun çantasında. O iş verdiler bana ya. Sanki çocuk oyuncağı. O yüzden çok üzülmedim yani o. Oyuncak parasını çıkamadım diye. Evet.
Evet, bu el bizim galiba, bakalım.
Cinayet olan falan. Evet. Her
Evet, 2000 TL buradan. Herkes kazandı. Güzel gidiyoruz. Şöyle yan da atalım. Yanlara güveniyorum. Yan gelecek arkadaşlar bize. Bu video boyunca bence yan gelmesi lazım.
Aynen ya. O kasada ya öyle bir şey ya. Bir de gitmiş harcamış onu. O paraları içkilere falan.
Hadi ver bir yan bahis ver. Bir yan bahis ver oradan.
Ya yan bahisler güzel geliyor.
Nerede güzel geliyor? Daha gelmedi bak. Buraya gel.
Kaçar kaçar. 10 kaçar. 10 tıklama izni almayı öğrendim. İlk anamdan öğrendim. Anama izni öğrendim. Artık da bunları öğrendim. Niye? Niye?
Yurt dışında mı yapıyorsun diyelim bakalım.
Ya Bursa'da. Oo 7'de 7'ye geldi ya. Para
Kalalım. Düşündüm, kalalım arkadaşlar.
Zaten
Puh. Patla be, patla be.
bu arada gösterdiği
Ah ulan. Ah ulan.
arkadaşlar. Yan bahislerden 12 lira varsa falan kasaya daha fazla çok fazla. İlk Gürcistan'da fazla olacağım, ondan sonra geliyorum Türkiye'ye. Yani niyeti Türkiye'ye.
Oo. Neresine geliyorsun diyelim bakalım.
<laughs> Kıza karşı oynuyoruz değerli izleyicilerimiz.
18.
18. Sen gelince ben
18'de kalalım.
neresine geliyorum? Bodrum'a.
Oo, güzel de yere geliyor.
Bilmiyorum nereye atarlarsa oraya alıyor. Yani gidiyorsun, atıyor atıyorsun CV'ni. Ondan sonra da işte nereye çıkarsa oraya gönderiyorlar.
Ha, kaybettik. Kaybettik maalesef. Bu elde onun olduğu.
Sen keyifli orada. Bizi içeri atarsın. Yok ya. Ben o kadar kötü olmayacağım.
Bizleri mazur gör diyelim.
İlk kimi tutuklayacağım biliyor musun? Geçen bana küfreden oyuncu vardı. Yarım saat boyunca küfredi. 4 saat sonra oldu. İlk onu.
25 katı yan bahis geldi, değerlendirelim ve diğer kartı oynayalım. Şimdi o bir yolda. Elimiz 16 ay 8 katı. Her yer çok istiyor dikkat edin. Harika bir yerdi. Eğildim. Patlamadı en azından. Her zaman söylerim, en sevdiğim Nina'dır. Şimdi bir savcılıktan bir güzel soru bulduk Nina'mızı güzel. Oy. Oh. Evet. Oo. Evet.
Evet bakalım. Oo vallahi 21 yaptı. Keşke çekmeseydi. Ben 16'da çekemeyeceğim sanırım. Kalıyorum. Çünkü şurada düşük geldi, korktum arkadaşlar o yüzden. Güzel, iyi ki kaldım.
Dünyaya
İyi ki kaldık. Evet, herkes kazandı bakın.
Her yerimde çok özel.
Herkes kazandı, süper.
Benim de parası.
Bir yandan vuramadık arkadaşlar. Şöyle bir de vursaydık.
Her şeyi unutuyorum. Tüm parasını biriktirdim. Ona göre. Daha çok erkendi ya. O işler tıkandı ama her zaman hazırlıklı olmak. Değil mi? Üst sokağa çıktı, sonradan sonra.
Hadi güzel bir yan ver bu sefer.
Benim vaziyeti ne
Hadi son el olsun arkadaşlar. Nina ile son elimiz olsun bu.
Burası.
Gene olmadı. Gene olmadı.
Unutma.
18 çıkarsa 2 kişi kaybeder ve biz de dahil kaybederiz.
Bekliyor. Evet.
Muhtemelen kaybedeceğiz arkadaşlar. Ben, bu arkadaş ve şu 15 muhtemelen kaybedecek. Şurası berabere kalacak. 2 kişi kazanacak, öyle gözüküyor. Bakın Blackjack ver 19. 3 kişi kazanacak pardon. Benim tahminime göre öyle olacak. Evet, yüksek geldi. Tabii ki de kalacağım. O saatten sonra yemez.
Arkamızdan koşan yanımızda diyor.
Oo. Buradayım diyelim.
Çok güzel. Ben daha iyi. Yok. Burada oluyor. Kendinizi tanıtın Serkan Bey. Pek çok fazla seçmeye benzetmiyorsunuz.
Evet.
O 75 yaşında sessiz İstanbul Bankası'nda ev sahipleri ağlıyor. Olur.
<laughs> Bak.
Malum şartlardan ve yasak olarak 27 yaşındayım beklerim. Kapalı, kapalı değiştirebilirim. Ya mantıklı yapmayın olmasın ya. Türk bizim için değil. Ve tek istediğim sağlam olmalı, anlıyor musunuz? Burada benim için yasak, sizin için değil. <laughs> Ben ilk defa
Bize de yasak ya diyelim.
Maksimum alabileceğimiz bela yani oyuncudan. Bırakın da kızlar da bilirler. İstediğiniz anlamda. Hangi Türk yasak ya? Gerçekten mi ya? İlk defa duydum. Sizde de gerçekten yasak mı?
Tabii ki.
Gerçekten bu arada blackjack zaten değil de çok söyleyin. Yani fazla.
Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere bu arada.
Yani
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.